Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf'ün üçüncü bölümünü çekiyorum. İnanılmaz bu karakteri e, video dışında satın aldım. Güzel. Güzel bir karakter. Ondan sonra şunu satın aldım video dışında. Bunu satın aldım. Başka da almadım. Ya, param biriktirdim oğlum. Şunu aldım ya. otuz bin altınlık. Gidin bakın otuz bin altın. E, ben bunlardan da bayağı fazla çıkardım arkadaşlar. Yutani'yi de çıkarttım. Bu Spike da çıkarttım. Ama video başından beri reklam geliyor. Nasıl satayım? Bir oyundan geliyor reklam. Bir de şeyden geliyor. Bir de şeyden geliyor. Kankiler, bir arkadaşımız yorumlara yazmış. Abone ol kanka. Tamam ya. üç saat önce yazmış bu arada. üç buçuk saat olmuştur. Abone ol kanka yazmış. Tamam, ben de abone oldum. Ee, onu buradan duyuru yapıyorum. Sen de benim kanalıma abone olursan çok sevinirim kanka ya. Allah, abone olsana. Videomu herhalde o değil videomu. Videolarım izlendi. Bu arada bir tane abone kazandık. Süpersiniz arkadaşlar ya. Oba. Bu videoda yeni karakter alacağız mı derseniz bence almayacağız. Çünkü çok az altınımız var yani. E ben bu arada bir tane kaykay aldım dört bin altınlık. Odun böyle. Tahta. Tahtayla ne yapacaksam. Neyse kaykayımı az diye aldım işte. Biriksin diye. Ya. Yoksa bok gibi oldum ben almam. Baba, bu ayakkabının şu özelliğini çok seviyorum. Almadım o altınları. Sırf zıpladım diye verdim. Yani zıpladım ya. Bak zıplıyorum veriyor. Sonra vermiyor. Kanki. Bir şey oldu. Ayakkabı gitti. Oh. Kafayı şaplattık. Hadi bay bay polis amca. on iki kat hızlıyım şu anda. Hızlı mı? Şunun ne olduğunu hala çözemedim. Hızlı mıyım? Altınım artmıyor. Baktım ona. Hızlı mıyım? Hızlı mıyım? Hiç. Bin... Aa! Kaymadı. Burayı hepsini topluyorum. üç yüz otuz tane altınım var.
Müziği çok klasik demiştim birinci bölümde de zaten. Çok klasik müziği var ya. Seviyorum ben. Altınları almak için zıpladım. Bokuma zıplamışım. Bokuma zıplamışım. Hop hop hop. Abi ayakkabım hala var mı? Şıkıdım, şıkıdım, şık, şık, şıkıdım, şık. Bu arada benim videolar çok geç yayınlanıyor. Dur dur dur. Ses geliyor, dur dur. Sinir oldum. Thanks. Ayakkabıymış. İyi ki de almadım. Dat, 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 dat. Bu arada altın kaç bakayım? beş yüz elli iki. Güzel. Ama arkadaşlar ben iki bin yapmıştım. Bu benim puanımın yarısından az. Oy. Allah. Abi. Tren gitmiş ama tam altı yüz altında. Yanmadım. Niye yanayım? Ben daha fazla altın toplarım lan. Ay, kafam karıştı. altı yüz yetmiş yetmiş tane altında oradan kâr ettik. Tamam yandım bu sefer. Altın çıktı. Çakarım ağzına, altın çıkmadı. Şu videoyu da izleyelim. Evet arkadaşlar, altın aldık. Evet aldık. Aldık bebeğim. Şunu şöyle bir Mobizen yaz. Mobizen nereye koysak abi? Tamam dur şurada kalsın. Dur, dur. Karakter değişti. Lan reklam çıkma. Çıkıp çıkıp duruyor ya. Bakın. Open box. Open box diyor. Open box'u ben senden nereden bulayım? Eski hesapta benim Yutani vardı. Spike vardı. Bu yoktu. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Bu eski hesabımda vardı. Bu da vardı. Ben sure ezberliyordum. Kur'an okuyordum bazen. Anneannem, anneannem var benim. Anneannem de bana altın alıyordu. Bunu açmıştım oradan. Get now diyorsunuz. Yani buradan yedi liralık altın da alsanız kârdasınız. Neden? Çünkü açılıyor bu. Bir J R Q de vardı. Bu da vardı. Bu yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Bu yoktu. Bu vardı. Bu vardı. Bu yoktu. Benim eski hesap uçurdu lan. Yutani ile Spike da vardı ama şu gitarlı yoktu. Gitarlı kırk sekizde bıraktım. Onu da varsayın. Benim eski hesabım öyleydi.
Ben e, Brawl Stars yeni Brawl Stars Kıbrıs marketine yayınlandı. O zaman bir kere oynamıştım. E, ben Brawl Stars dokuz ay önce başladım. Bir tane Kanada marketindeyken hilesini bulmuştum. Hilesini yani. Yükleme hilesini bulmuştum. Öyle hile falan yoktu da aynı yani Kıbrıs marketinde yani. Gençler. Altın dolusu bir yola çıktım şu anda. Uçuyor. Şu anda karaktere bakıyorum ben. Altınlara bakamıyorum. Zar zor bakıyorum. Hoppa. İki tane altın alamadım sonra. Bana iki tane altınımı verin. Şu an dokuz tane vardı. Arkadaşlar biraz sonra yeni video gelecek. Bunu atacağım. Ondan sonra yeni video gelecek. İğrenç iğrenç videolar hazırladım sizin için. Yani video, bir tane video hazırladım iğrenç iğrenç. Onu izleyeceğiz. İnşallah beğenirsiniz abi. Çok güzel bir video çünkü. Yani. Çok iyi ve çok güzel bir video. Çok klasik bir video. Her şeyi de klasikleme. Oh, altın. Of. Oh my god. Hepsini topladım. Yok artık. Hepsini topladım. Var ama artık. Rekor kırdım resmen. Uf. Kafamı kırdım. Kafam çarptı yani. Tut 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 tut. Tut. Onların hepsini topladım sonrasında mıknatısım. Ben buradayım ha. Gitmedim. Oynayan da benim. Çok başarıldım. Bir şeyler çok bacardın. Çok beceriklisin falan diyor bana. Oyun bir şeyler diyor. Aa! Abi ben verdim. Ben verdim. Ben veririm. Tamam güzel. Oh my god. Oha. Oha, altın dolusu bir kese. Şuna bak.
Aa! Kayıp atlayacaktım anne. Aha yemin ederim kaç altın? beş yüz. Video izliyorum ha.
Evde ofis ortamı için aradığın her şey Trendyol'da. Çalışma masası.
Evet arkadaşlar, aldım altını, şimdi şöyle gelelim. Gel gelelim işe. Arkadaşlar ben niye bastım? Bu arkadaşlar, bu arkadaşlar bunun e, bildiğiniz gibi ben bunu duraklatmadım bu video. Neden? Çünkü arkadaşlar ben bunun videosunu çekebilirim. Bakın bu oyun iyice bir şöyle araştırın. Bu oyunun ben videosunu çekebilirim. Kelime oyunun. dört bin tane altınımız oldu bu arada. Güzel. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Maçlar yaptık arkadaşlar bu videoda. Bu oyunun üçüncü, dördüncü, dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Bu video üç like gelirse bir sonraki bölüm ee, bilmiyorum arkadaşlar. Like atmayın ya, bilmiyorum. Yarın, yarın bölüm geliyor, dördüncü bölüm. Umarım like atarsınız. Çok sevinirim. Hadi görüşürüz. Hadi selametle, bay bay, ben gidiyorum. Gidiyorum lan, yemek yiyeceğim ben de. Bekleyin, yemekten sonra beni bekleyin. Ben geliyorum. İğrenç bir tane video hazırladım. Onu izleyeceğiz. Hadi bay bay.